Evokasyon, Latince evocatio sözcüğünden gelen ve bir düşüncenin, duygunun, imgenin ya da enerjinin bilinçli ya da kendiliğinden yeniden uyandırılmasını, canlandırılmasını ifade eden bir kavramdır. Bu kavram, geçmişten günümüze pek çok farklı alanda ve biçimde kullanılmıştır. Eski kültürlerde tanrıların, ruhların veya doğa güçlerinin yardımını almak amacıyla yapılan ritüeller, bir tür evokasyon örneği olarak değerlendirilebilir. Orta Çağ ve Rönesans dönemindeki gizemci metinlerde meleklerin, cinlerin veya diğer doğaüstü varlıkların çağrılması bu anlayışın devamı niteliğindeydi. Ancak modern çağda evokasyon daha sembolik bir nitelik kazanarak bilinç dışı kaynakların veya içsel potansiyellerin uyandırılmasına odaklanır. Psikolojik anlamda evokasyon, bir uyaran sayesinde bastırılmış ya da unutulmuş duygu, düşünce ve anıların yeniden su yüzüne çıkmasıdır. Örneğin bir koku, çocukluk günlerinizi canlı bir şekilde hatırlamanızı sağlayabilir. Belli bir müzik parçası, geçmişte yaşadığınız özel bir anının hislerini geri çağırabilir. Sanatçılar, yazarlar, ressamlar ve müzisyenler de evokasyon kavramını doğal olarak deneyimler. Bir yazar, kaleme aldığı karakterleri daha iyi anlamak için onların sesini, mimiklerini ve iç çatışmalarını zihninde yeniden canlandırır. Bir ressam, geçmişte gördüğü bir manzarayı hatırlayıp o atmosfere ait tüm ayrıntıları tuvallerine yansıtır. Astrolojide evokasyon terimi temel terminolojinin bir parçası olarak geçmese de buradaki sembolik enerjilerin bilinçli biçimde uyandırılması benzer bir yaklaşım olarak yorumlanabilir. Kişi, hayatında daha fazla cesaret, kararlılık ve fiziksel enerji istediğinde Mars'ı, sevgi, uyum ve yaratıcılık aradığında Venüs'ü, zihinsel berraklık veya iletişim becerilerini geliştirmek istediğinde ise Merkür'ü sembolik ve ritüelistik araçlar kullanarak evoke edebilir. Örneğin Mars'ın günü olarak kabul edilen Salı günü kırmızı mumlar yakıp Mars'ın savaşçı ruhunu temsil eden semboller eşliğinde meditasyon yapmak, bu gezegenin psikolojik olarak enerji verici niteliklerini harekete geçirmeyi amaçlar. Benzer şekilde Venüs enerji sevgi, estetik ve denge arayışında kullanılabilirken Merkür ise zihinsel canlılık ve iletişim becerilerini keskinleştirmek için çağrılabilir. Bu ritüellerde asıl amaç, gezegenlerin temsil ettiği niteliklerin kişinin iç dünyasında var olan potansiyellerini açığa çıkarmaktır. Evokasyon, günlük hayatta da sıkça rastlanan bir süreçtir. Önemli bir görüşmeden önce kendinizi motive etmek için geçmişte yaşadığınız başarılı bir anınızı zihninizde tekrar canlandırmanız, içsel gücünüzü uyandırarak performansınızı yükseltir. Psikoterapide de danışan, güvenli bir ortamda geçmiş travmatik bir anıya odaklanarak o anıyı kontrollü biçimde hatırlar. Bu sayede duygu işleme süreci kolaylaşır, farkındalık artar. Sonuç olarak evokasyon, farklı dönemlerde farklı amaçlarla kullanılmış olsa da, özünde insan zihninin ve bilinç dışı kaynaklarının ne denli zengin ve dönüştürücü olduğunu gösterir. Sanattan psikoterapiye, astrolojik pratiklerden günlük yaşamın sıradan anlarına kadar evokasyon, içsel potansiyelimizi ortaya çıkarmak, hafızamızdaki kilitli odaları açmak ve semboller aracılığıyla dünyaya ve kendimize yeniden bakmak için güçlü bir araçtır.